Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na, Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek hakkında yaptığı açıklamalar nedeniyle soruşturma açıldı. Ekrem İmamoğlu, yaptığı konuşmada şu ifadeleri kullanmıştı. Başsavcı, sana söylüyorum, bizim sana hiçbir faydamız olmaz. Senin zihnin çürümüş. Evlatlarını bile bu muamelelerden kurtarmak için seni yöneten aklı bu milletin zihninden söküp atacağız. Bu kötü niyetli insanlardan bu memleketi temizlemek zorundayız. Vicdanın ve adaletin yanında olmaya devam edeceğiz. İhtiyacımız olan tek şey hakikati söylemek ve cesarettir. Bu sözler kamuoyunda geniş yankı uyandırırken hukuki süreçlerin hızla devreye girmesi dikkat çekti. Soruşturmanın çok kısa bir sürede başlatılması siyasetteki tansiyonu daha da yükseltti. BirGün Gazetesi Koordinatörü Yaşar Aydın, konuyla ilgili değerlendirmesinde, artık bu tür adımların hızlıca gelmesi beklenen bir durum oldu. Hukuk artık siyasetin bir uzantısı haline geldi, ifadelerini kullandı. İmamoğlu'nun açıklamaları ve başlatılan soruşturma, muhalefet ile iktidar arasında giderek artan siyasi çekişmenin bir parçası olarak yorumlanıyor. Önümüzdeki günlerde bu gelişmenin siyasete nasıl yansıyacağı merakla bekleniyor.